Sağ ol kardeşim. Kahve verenlerin çok olsun.
Efendim bu hanımefendiler ve beyefendilerin böyle çatır çatır para kazanan şirketleri var. O hiç tatile falan ihtiyaçları da yok. Ben onları zorla toparladım, getirdim. Artık siz de bu, bu kısa zamanda inşallah kendinize yarayacak bir şey yaparsınız. Ben de şey hesaplaşırız sonra. Çok teşekkür ederim. Bu sizin benim mi?
Afiyet olsun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ee, yalnız şu leğenli ve şambriyelli arkadaşlar...
O leğenli arkadaşın leğen fabrikası var. O yüzden duygusal da bir bağlantısı var herhalde. O midir nedir? O Şamrali'nin de lastik fabrikasında o C E O. C E O, C E O'lar böyle biraz çılgın olur herhalde ondan için yani. Bu, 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 bunu da tanıştırayım efendim. Kendisi Niko Kalamaroğlu. Yunanistan Başbakanı, şu anki başbakanın akrabası, haberin olsun.
Yes.
Harika, harika.
Harika tabii.
Umarım e, sizleri çok iyi bir şekilde ağırlarız. Ee, müdür bey, e, şeref konuklarımıza e, şu bizim malum odamızı tahsis edelim lütfen.
Tamam ya.
Tamamdır. Odalarınız hazır zaten. Kahvelerinizi bitirdiğiniz gibi hemen sizi istirahate alabilirim.
Ay ben dayanamıyorum. Biz hemen kayağa çıkalım, sonra istirahat ederiz.
E, evet, evet, evet.
Ben de geliyorum.
Ben de gelirim yani. E hadi hep beraber.
Hadi.
Buyurun arkadaşlar siz de.
Gıdışa.
Tamam.
Nerede o çocuk ya?
Tamam, teşekkür ederim.
Kahveyi veren ya.
Varsın.
Yokmuş. Hadi gidelim o zaman.
Oğlum bu ne ya? Kartepe Kartepe dedik, kar yok la burada.
Ama oğlum kartopu oynayacak kadar kar var mı ya? Selami.
Bak Cuma, kafadan uyarıyorum. O kar topu mevzuna beni sakın bulaştırmayın kardeşim.
Lan! Selami.
Oğlum lan! Lan atar lan!
Bizim Selo'nun sesini duydum sanki ya. Sana da geldi mi öyle bir şey?
Çok enteresan, bana da öyle geldi biliyor musun? Ya sevgilim artık ne kadar maruz kaldıysak onların seslerini bir türlü kulağımızdan silinmiyor demek ki.
Doğru.
Bence biz en az bir hafta burada kalalım. Yani ancak kulağımızdan çıkar onların sesinin tonu. Hem önce balayı yapmış oluruz, sonra düğünü yaparız.
Ha. Önce ön balayı, sonra düğün, sonra da hakiki balaya çift kale maç gibi.
Hı?
Hoşuma gitti. Sevdim.
Hı. Hadi o zaman kayak yapalım.
Kayak mı?
Ya şu kızlar senin Gizem'le Sanem değil mi ya? Onlara ne kadar benzettin?
Yani ben de bir an onlar sandım ama <laughs> tabii ki değiller yani. Ne alakası var şimdi? Biz artık ne kadar maruz kaldıysak halüsinasyon falan görüyoruz ya. Oo, bak o çok tehlikeli geliyor yalnız oradan ha.
Bir şey diyeceğim. Sesini ben biraz Cuma'ya benzettim ama.
Ay yok artık, iyice delirdin sen de ha.
Aa, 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 hayatım film şeridi gibi gözlerimin önünden akıp geçti ya.
Bak şimdi ben de benzettim.
Değil mi? Bana bak, bunlar sakın bizi takip edip buraya gelmiş olmasınlar.
Yok artık Sanem, Gizem, Cuma ne alaka ya? Oo.
Aa!
İyi misiniz?
Ah! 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 Lan!
Şeva, ne yapıyorsun lan burada?
Oğlum biz bir şey yapmıyoruz. Biz burada değiliz. Lan burada sizden kurtulmaya geldik buraya, burada da karşıma çıktınız lan.
Aa, o kim ya?
Bu da mı geldi? Sen de mi geldin lan?
Üzeyir ya.
Bütün mahallece mi geldiniz? Marika abla, Cevdet amcagil falan da geldi mi?
Yok yok onlar yok ya.
Neyse tamam. Hiç karşılaşmamış gibi yapacağız, tamam mı?
Niye ya? Eğlenirdik hep beraber. Siz günübirlik mi geldiniz bakalım döneceğiniz mi?
Sana ne var?
Hayır yani kalacaksınız. Ben size yer ayarlarım. Resepsiyondaki kız tanıdık yapıyorlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa! Ne oluyor?
Yürü gidelim kesin Allah'ını seversen yürü.
Şeva.
Odaya kapatalım kendimizi. Telefonlarımızı falan da kapatalım. Ha? Arar bunlar bizi kesin.
Şevkat! Selami!
Ne var lan?
Ayaklarımı hissetmiyor. Kafam üşüyor.
Ay.
Sesi duydun mu?
Evet, biri çığlık atıyor galiba.
Üst kattan geliyor.
Galiba.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Kitap okuyorum.
Başlarım lan kitabı.
Bak ama bunda ne var ki?
Bak adam lan sen.
Al. Ama, ama ben ne yapıyorsun?
Bu nedir ya? Ne var lan?
Ayakkabılarım.
Ayakkabı. Al sana. Al sana ayakkabılar. Bu nedir ya?
Yok ya. Ben vazgeçtim düğünden falan. Biz dönünce gizli gizli kimseye haber vermeden evlenelim.
Doğru diyor. Bu yaşadığımız olay da bize verilmiş bir mesaj olarak algılayak. Gidek direkt nikah işlemlerini başlatak, kimseye de söylemeyek.
Babama söylememiz lazım ama.
Hey.
Neyin kafası bu anlamıyorum. Yani alt tarafı kitap okuyordum. Dua etsinler. Kendimi tuttum. Yoksa gerçekten saçma sapan davranabilirdim. Hadi de.
Ay, Niko ne oldu, bu sesler ne?
Esin bağırdı.
Esin bu katta mı?
Evet.
E ama çok kötü sesler geliyordu böyle yüksek yüksek. Ne olmuş?
Beni kovuyorlardı. Ama bence şu an bulaşmayın. Sizi ısırabilirler.
Yok yok biz bir bakalım.
Evet biz bir bakıp gelelim.
Hey, o taraf değil, bu taraf.
Söyleyebilirdin ya.
Burada, burada, burada yürü.
Ay, İkinci kapı.
İkinci kapı.
Tamam.
Ay tamam.
Solda.
Kabus gibi ya. Lan Niko bak öldürürüm seni bebe.
Biz, Esin.
Biz geldik.
Biz geldik.
Selam.
Neden? Neden ya? Ne yaptınız? Bizi takip mi ettiniz siz?
Yo, bizi Cuma getirdi. Sesini duyup geldik. Ne oldu?
Ne olsun Gizem? İşte baş başa kalmak için buraya geldik ama bütün mahalle burada. on üçüncü Cuma.
Ay ne tatlı tesadüf değil mi? Hepimiz buradayız. Biz de burada kalıyoruz.
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Kızlar kusura bakmayın, kurunun yanında yaş dayanar. Hadi.
Ay Esin.
Vallahi kabus. Ne yapsak?
Olabilir, ödem yapmış olabilir mi o? Ha.
Hazır mısınız? Bosman Bey sizi toplantı salonunda bekliyor.
Bizim bekliyor, bizi bekliyormuş. Bak hazırmış, hadi bizi bekliyor.
Olur, oturulur, konuşulur. Yani de. Gidelim, nereden gideceğiz biz?
Böyle buyurun.
Buyuralım.
Buyurun.
Nereden, buradan mı gidiyoruz?
Buradan, evet.
Hadi bakalım gel.
Kolumu incittim de biraz biliyor musun bugün?
Buyurun Gizem.
Cuma beni tut. Beni tut Cuma. Bende kalp var Cuma. Beni tut.
Bir dakika ben önden gireyim muhatap olayım.
Bosman devre mülkleri tam on beş ülkede ve kırk beş noktada bulunmaktadır. Bu devre mülk projesi kapsamında aldığınız devre mülkü her yıl iki ay istediğiniz iki ayrı ülkede konaklayabilirsiniz.
Ballı börek be ya. Vallahi çok iyi kampanya.
Güzel.
Cuma.
Hı.
Kanka böyle ortak dana şekli biz de mahallecek mi girsek lan bir tane mülke?
Ayrıca sinema salonu, oyun alanı ve çocuklar için özel parklarımız mevcuttur.
Ya agacım ya. Aynı şeyi düşünüyorum ben de. Benim de aklıma geldi. Dur bakalım dur. Proje.
Sitemizde kitap evimiz mevcuttur. Bu devre mülk sizin için en mükemmel tatili yarattı ve buna devam edeceksiniz. Bu devre mülkü satın alırsanız eğer sizin için en güzel tatil olacak. Buna garanti verebilirim.
Ey Cuma.
Alo efendim.
Alo.
Kimsiniz?
Bir dost.
Hayır, iki dost.
Hayır, üç dost.
Duydun mu dostum? Sen bu Cuma denen herifle iş mi yapıyorsun?
Cuma, Cuma mı? Evet. Şu anda kendisi burada hatta.
O Cuma denen herif bir numaralı dolandırıcıdır. O yanındakilere de gayet iyi tanıyoruz. Sadece beleş için geldiler. Sen de eğer keriz değilsen derhal kov onları. Oldu bu iş.
Helal olsun be, helal olsun.
Helal sana kız.
A- Alo?
Am, am, hanımefendi, hanımefendi bir şey sorabilir miyim ya? Bu devre mülklerin bir tane hissesine acaba on kişi e, dahil olabiliyor mu? Yani biz öyle mahallecilik girsek.
O öyle olmuyor canım. Sen giremiyorsun ama biz on kişi sana girebiliyoruz. Hatta hepinize. Sizi gidi düzenbazlar, sizi gidi üçkağıtçılar.
Orada Çağırmayın.
Hemen güvenliği çağırın. Hemen.
Aa, sorun bitmiştir. Güvenliği çağırma.
Oğlum dur.
Oğlum ay ya Allah Allah.
Hiçbir şey anlamadım.
Gel buraya.
Sevgilim ne yapalım? Bir yemek yiyip yola çıkalım mı? Yani istersen eve geri dönelim ya da başka bir yere gidelim ama bir an önce buradan gidelim bence.
Bence hiç yemeği falan karıştırmayalım bu işe. Dediğin gibi biz buradan bir an önce gidelim. Yemeğe de gerekirse yolda yeriz. Yani şuradan bir an önce bir kurtulalım. Köprü altı bile olur. Yeter ki baş başa kalalım yani.
Şevkat, Esin. Ocağınıza düştüm. Allah'ını seversen yardım et bana, saklanmam lazım. Barikat kur. Gelenlere barikat kur. Ben kaçıyorum. Çocuklara söyle otoparktayım ben.
Nerede o? Nerede o düzenbaz herif? Ha? Nerede?
Soruyor.
Evet. O düzenbaz herif var ya, tüm beleşçi arkadaşlarını getirmiş buraya.
Sen kime beleşçi diyorsun lan hırt ha? Ülkenin en önemli gıda tedarikçisiyim lan ben.
Alo! Senin var ya kolunu bacağını kırarım ha. Benim çay fabrikam var lan.
Lan! Yettiniz lan. Ben bu arkadaşı yeteri kadar bugün hırpaladım zaten başına gelecek. Yeter artık bir de sizle uğraşmayayım. Toplayın pılınızı pırtınızı yürüyün gidin lan. Adamın asabını bozmayın. Gel yavrum.
Kızlar biz gidiyoruz. Siz de herkesi toplayın gidin artık.
Tamam canım.
Ayıp olmuyor.
Ya yürü.
Ayıp olmuyor mu oğlum lan? Allah. Bir gel bakayım kardeşim sen. Bir gel lan. Gel, gel. Sen benim arkadaşımla arama mı giriyorsun?
Gel gel.
Bak omzum sakat. Bugün ben burada kayak yapıyordum, tamam gel.
Ya ondan sonra bunların ipliği de pazara çıkınca adam bunları apar topar toplamış, paket etmiş, <laughs> hepsini birden kovmuş otelden.
Oh çok güzel olmuş. Çok memnun oldum. Helal olsun sana Bahar, yaşa.
Ha, bu daha ne ki ya? Ben daha neler yapacağım. El koyacağım o dükkana, ağdacı yapacağım orayı. Ona da böyle adım attırtmayacağım.
Çok iyi bir fikir. Çok.
Görüyorsun değil mi nasıl delikanlı kız ya? Çakır bu ya, çakır. Komodo ejderi gibi tükrüyle adam öldürür vallahi.
Ya kimin kankası?
Çok güzel oldu.
<laughs> Ya çok da güzel olmadı. Ama bir gıdım kar var, ne yapayım? Yani imkanlar el verdiğince.
Ya bence gayet güzel. Hatta bu benim hayatımda gördüğüm en güzel kardan...
Aile.
Aile, evet. Kardan aile.
Bu baba, yani sen. Bu anne, yani ben. Bu da kızımız ve oğlumuz. Onlara hemen şimdi burada birer isim verelim mi?
Olur ama ya bir oğlumuz ve bir kızımız olmazsa?
Olsun. Sonuçta hayal ediyoruz değil mi? Buraya da hayal etmek için gelmiştik zaten.
Doğru. Gerçek olmasını dileyerek hayal ediyoruz ve bir isim koyuyoruz.
Ne yapıyorsun?
Yazı tura atıyorum.
Yok artık. Çocuklarımızın ismini yazı turayla mı belirleyeceğiz? Ya biz versek isimlerini olmaz mı?
Yok be, öyle değil. Şimdi yazı kız, tura erkek. İlk isim sende. Yazı gelirse kızımızın, tura gelirse oğlumuzun adını koyacaksın, tamam?
Tamam hadi.
Evet, yazı. Kızımız sende.
Tamam. Serçin.
Serçin. Güzel isim. Anlamı neymiş?
İtiraf edeyim, daha önce düşünülmüş bir isimdi. Anlamı seçkin, çok özel olan.
Şimdi sen de oğlumuza isim ver.
Vereyim. Ama hani sen bana bir söz vermiştin ya.
Ne sözü?
Hani bana bir sırrını söyleyecektin ya.
Tamam, haklısın. Ee, sana bahsetmiştim ya hani ben lisedeyken buraya sık sık geliyordum diye. O geldiğim bir sefer bir gece böyle uyku tutmamıştı. Çıkıp kardan bir aile yapmıştım. Tabii o zaman belime kadar kar vardı. Bayağı kocaman bir aile yapmıştım. Sonra kendi kendime söz vermiştim. Buraya tekrar geleceğim. Ve bu kardan aileyi evleneceğim adamla beraber yapacağım diye. İyi ki sensin. İyi ki yanımdasın.
Ne güzelsin be. Ya ben bu kardan çocuklarımızı o kadar benimsedim ki... Yani neredeyse benim tavuklar kadar gerçek oldu bunlar. Yani şimdi burada bir gürültü yapsalar, seslenseler falan hiç şaşırmayacağım.
Hadi oğlumuza isim verecektin.
Deniz.
Deniz. Biliyordum.
Nereden biliyordum ben?
İçime doğdu. Zaten öyle olacak. Önce içime doğacaklar. Şevkat bence şimdi oldu. Artık evlenebiliriz.
Ya ben bunu daha önce yapmıştım. Ama müsaade edersen şimdi burada bir kez daha yapmak istiyorum. Hiçbir kar tanesi ötekine benzemez. Ve hiçbir kar tanesi havada birbirine değmez. Kar taneleri çok narindir. Nefesinle bile eriyip kaybolur. Ama kar taneleri hayatı durdurabilir. Yolları kapatır mesela. Ben seninle kar gibi tertemiz bir hayata başlamak istiyorum. Sen, ben, ikimiz. Aşkımız zamanı durdursun. Hep bu anda kalalım. Seni çok seviyorum Esin.
Benimle mutlu bir yuva kurmak, çoluğa çocuğa karışmak, bir yastıkta kocamak ister misin? Benimle evlenir misin?
Evet!
Sus kız, çığ düşecek.
Öpmezsen bir daha bağırırım.
Şu yatakların birleşmesine ne kadar kaldı acaba?
Bilmem. Ama ne kadar çabuk olursa o kadar iyi değil mi?
Gözlerine bakmaya doyamıyorum Esin. Sen o gözleri kapamadan hayatta uyuyamam. O yüzden önce sen uyuyacaksın.
Sen uyu.
Sen uyuyacaksın.
<laughs> Ya sen uyu.
Sen uyu.
Ya Şevkat uyur musun?
Ee, bir susun da uyuyalım artık be ya. Hadi önce ben uyuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.